İçime sokaktan gel ve bu kültür reçetemde ilacı. Melodi ve kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa, yeni DNA rapim ile gir balansa yeni
Amına koy.
Hayır. Ne oldu?
Bizim
kurtardığımız çocuk.
Kim?
Artı bastım şu an. Onu yaptım.
Mehmet'i şişlemişler.
Amına koy.
Ben de mi soksam yoğurda seni ya?
Ya kanka sok bir yoğurda.
Geliyor geliyor.
Bir yıl karımız.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Eko var.
Abi gözlerim kanıyor yemin ederim. Önceden profesyonel oynamış. Sen bunu profesyonel değilsen. Yok gol gol değil, gol değil, gol değil. Ya amına koyayım seni, gözünü sikeyim ya. Niye bana böyle şeyler yazıyorsun? Expo'da profesyonel olsan ne olur?
Sikerim seni.
Amına koy.
Ananın amında. Ananın amında.
Anamın amında.
Hanımının
anım anım ana.
Adam ya adam.
Adam ya adam geldi. Lan ne oluyor?
Fight'a bak.
Aa başım. Başım ağrıdı lan.
Hala.
Vallahi bak bugün kalktım kürkü giydim ya. Kalktım hani ben bu kürkü biliyorsunuz beyler çok soğuk havalarda giyiyorum. Aleykümselam oğlum, hoş geldin. Hani biliyor musun? Ben bunu nasıl havalarda giydiğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz. Aha brrra. Kendi kürküm bu. Aha aha brrra.
Hey sexy.
Of ya Uğur koparıyor beni ya.
Aa, çok teşekkür ederim ya Boğaç.
Falan.
Falan.
Kanka!
Ah!
Ne oluyor lan?
Eyvallah Mustafa adam. Teşekkür ederim.
What?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam ya.
Burada şey de var. Var bu arada öyle artı 18 oyunlar da var ha. Böyle bayağı dokunuyorsun, mokunuyorsun. Böyle bayağı ha, memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Böyle bayağı...
Ya bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe.
Arches Beats.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Cam kırılıyordu neredeyse. Bir daha yapacak mısınız? Herkesten özür dilerim. Beni affedin deyin.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi? Hadi köy. Lan köprüyü nerede geçtik biz?
Birden çıktı, birden çıktı.
Ne bileyim lan ben. Koş koş.
Sen koşturdun mu?
Kaçlara mı koyayım? Bir daha atsınlar bundan sonra bakalım. Hayır yani bak. Cama çıktım. Başta şurada cama çıkmıştım ya. Dedim ki yapmayın çocuklar dedim ya. Yapmayın ya. Atmayın amına koyayım. Düzgünce söyledim yani. Bir de kaçıyorlar ya. Bir de saklanmaya falan çalışıyor salak. Böyle Duvara saklanıyor amına koyayım.
Abi nasıl kıydın ya?
Nasıl saklanıyorsa. Ya duvara böyle duvarla bütünleşmiş ya görmeyeceğim onu.
Ulan duvara saklanmaları çok iyi ya. Hala böyleydi, yemin ederim böyleydi. <laughs> Çocuk yemin ederim böyleydi. <laughs> Of koptum ya.
Biz de seni arıyorduk.
Ben de abone.
Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız 200.000 like alırsam iyi olur. Görüşürüz.
Adam ya.
Ya, adam ya. Kral bu adamı biliyorsundur. Belki insan değil.